İnşirah Suresini biliyorsunuz değil mi? Katıldığım her programda, her canlı yayında hocam bir İnşirah okuyun. Hocam o video var diye İnşirah Suresi, ben onu çok beğeniyorum. Şimdi İnşirah Suresini okuyalım. Ama makamlı ya da işte şu kari gibi, bu hafız gibi değil. Bir ilahiyatçı gibi okuyalım. Bir İslam İlimler Fakültesi öğrencisi olarak İnşirah Suresini okuyalım. فَاِذَا فَرَغْتَ gelmedi aklıma devamı. Duyalım yüksek sesle. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. İhfayı unutmayın orada. Kime bir hitap var burada? Feragte. Peygambere değil mi? فَاِذَا فَرَغْتَ اَنْتَ فَرَغْتَ. Bir işi bitirdiğin zaman diğerine koyun. Hocam benim çok ağır psikolojik sıkıntılarım var. Ben ne bir kitap okumaya başlıyorum, okuyamıyorum. Hiçbir şeyden zevk almıyorum. Çünkü hiçbir şeyi doğru düzgün yapmıyorsun o yüzden. Başladığımız bir iş yok ki ötekisine koyulalım. Olmaz.